Sayın abilerim, ablalarım. Benim dedeme böyle yürüme engelli bir çocuktan bir yürüme aracı için talep etmişler. Böyle bir yürüme aracının sıfır yeni fiyatı 10 bin liranın üstündeymiş. Dedem de böyle bir fiyatın 5 lira 10 lira toplanarak kolay kolay toplanamayacağını kanaat etmiş. O yüzden böyle bir aracı kendi yapmaya çalışmış kendince. Şimdi dedem anlatacak.
Şimdi aracı tanıtıyor size. Çocuk böyle içine girdiği zaman bunu böyle kapatıyoruz, böyle vidasını sıkıyoruz. Ayrıca şuradaki vidalar dört ayakta dört tane vida var. Bu söküldüğü zaman borunun içine giren kısımda demirde bir delik daha var. Şöyle yükseklik ayarı yapılabiliyor. Yani daha büyük, daha uzun boylu bir çocuk için yükseklik ayarı yapılabiliyor. Bu vidalar sökülüyor. Teker aşağı inince gövde yukarı çıkıyor. Şimdi çocuğu yürütme aracın içine koyalım. Yürüyüş testi yapalım. Ali'nin yüzünü çekme, gel bakalım. Tutun bakalım bunu şimdi Ali. Yavaş yavaş sen de geri çık. Ali yürü bakalım şimdi. Yürü. Yürü Ali, yürü. Yürü, yürü. Alper şöyle yanlardan çek. Şöyle yanlardan çek. Yürü. Alper şimdi Ali gitsin, sen bir de arkasından görüntsen. Şöyle kenara bir yere gel. Yürü Ali. Ali gitsin, sen bir de görünsün arkadan. Sen dur kızım.
Yürü Ali yürü.
Yürüsün Ali. Arkasından da görüntü al. Yanlardan görüntü al. Üstünden görüntü al. Ali'nin arkasından görüntü al. Yüzü gözükmüyor nasıl? Üstünden de görüntü al. Teşekkür ederim de kapat.
Teşekkür ederim.